İşte o yüzden hep dönüp dönüp teopolitik çok önemli diyoruz. Şimdi gördük biraz önceki üsleri. Ekledik Kıbrıs Rum Ortodoks Kilisesi liderinin bu açıklamasını. Trump'la da bir görüşmesi vardı. Orada da benzeri bir çağrı, benzeri bir şekilde ifade.
O da Amerika'daki başpiskopos.
Amerika'daki başpiskoposun.
Başpiskopos. Onu da gene bizim buradaki Fener Rum Kilisesi atadı. Ve o daha önce o şahıs da, onu da bildirelim.
Yani orada da öyle bir talep var
Amerika'daki başpiskopos, hani git Konstantinopol'ü fethet diye ona haç veren, böyle pırlantalı haç veren adam Bursa'da başpiskopostu.
dedi.
Ya ve Türk vatandaşıdır o.
Şimdi işte o yüzden hep dönüp dönüp teopolitik çok önemli diyoruz. Bölgemizde olup bitenleri anlamak bakımından çok değerli diyoruz.
Evet, bu şahıs.
Bakın bu görüntü, bu başpiskoposta, Amerika Birleşik Devletleri'nde görevli olan başpiskopos bayağı Trump'a döndü.
Bursa'dan gitti. Bursa'dan gitti.
Evet, Bursa'dan gitti diye hatırlatıyor komutanınız. Bayağı dönüp Trump'a dedi ki Konstantinopol'ü alın.
Evet,
Konstantinopol neresi efendim? İstanbul.
bakın şimdi Türk vatandaşı muhtemelen bir sonraki patrik olması bekleniyormuş. Patrik tabiri yok ama ve bakın veriyor. Burada da Yunan bayrağı var, görüyor musunuz?
Evet.
Yunan Milli Kurtuluş Günü'nde Türk vatandaşının Yunan Milli Kurtuluş Günü dediği aslında Türkiye karşı soykırım başlattıkları Tripoliçe soykırımı günüdür bu aslında. Bunu yani şimdi tezatı görüyor musunuz? Milli bir